Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> tabletimi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> tabletimi size göstereceğim için önce YouTube'la başlamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi zaten altlarında şöyle görebilirsiniz. Konuşma, Google ilgili falan. Ama şuraya yazmadım. Burası dil yazacağım buraya. Mesela dil. Ay, bir yazdım. Şimdi emojilerden nereden giriyorduk? Durun ya. Uf, durun. Bir dakika. Şunu basayım. Ha. Böyle şey dil Türkiye işareti. Hayvan değil. Ay, yemek de değil. Dünyada çıkabilir mi? Yok ya, imkansız. Yok, çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor, sinirim bozuldu gerçekten. Geçitleri falan. Uydururum. Ha, buradan çıkabilir mi? Evet, çıktı. Şimdi ben Türk, Duolingo, İngilizce, Amerika'yı bulayım. Eğer bulamazsam da Japoncayı ararım. Ya böyle yapıyoruz işte. Bir Amerika çıkmadı. Her dil çıktı Türk dışında. Arkadaşlar geçtim mi Amerika'yı? Bu mu yoksa Amerika? Bir tane gördüm de. Heh, Amerika. Japon. Neyse işte böyle yapıyordum. Ondan sonra da böyle video çektiğim yerler. Şu an buradan video çekiyorum. İlk baştaki. Burada da Toca Boca oyunları. Burada Blind Test oyunları. Burada da tarih. Bunu ben yapmamıştım. Bazılarını ben yapmamıştım arkadaşlar. Burada da fotoğraf. Burada da resim. Şimdi her şeyi herhalde gösterdim. Samsung. Ben Samsung'dayım. Şimdi hemen <clears throat> Arkadaşlar size çok çok gizli bir bölge söyleyeceğim. Aslında Şurup'un dünyası bir de kuşu bizde. Neyse. Burada da YouTube'lar falan var. Şimdi YouTube'a geçiyoruz. Ve arkadaşlar böyle işte. Böyle gidiyoruz. Şimdi aboneliklerden durun. Ana sayfa. Böyle işte ana sayfa göstermem gerekmiyor. Search. Buradan da video çekiyorum işte. Yayınlamayı ben bilmiyorum. Canlı için para veriyorlarmış diyorlar. Şimdi. Aha. Yakında geliyormuş, eyvah. Tamam neyse uzatmayayım. Şimdi bunu bayağıdır gitmiyor. Ben şu video... Durun. Şu video var diye buna abone oldum. Neyse boş ver. Can Demir. Gamze Karta. Fabricik. Bu da Elif Sinem, Öykü, Mete Kayagil yayında. Bugün geliyor. Yes. Zamanda yolculuk. Onda yüz. Elif Sinem TV. Bir gecemiz. Böyle <clears throat> görebilirsiniz. Böyle böyle böyle. Böyle işte. Arkadaşlar benim çok sevimli bir hikaye var. Televizyonda şu indirilen şu şarkısı. Ay. Allah. Şu Tuntubana bir <laughs> Tuntubana bir şarkısı var ya, onda alt yazı çıkmış. Hayatımda ilk defa gördüğüm için çok sevindim. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Abonelikler falan bunlar. En sonunda videoları izleyeceğiz. Bu video bugün uzun olacak. Şimdi bunlar geçmiş işte böyle. Bazılarını sonra yazıyorum. Bu gizliymiş. Göstermeyeyim, durun. <laughs> Gizliymiş. Gizli izledim YouTuber'lar. Bunu görmeliymişim. Dünyadaki en tehlikeli yazanda. Bunu daha sonra izleyecektim. O yüzden bunu kaydettim.
Bunu atayım. Bunu sonra izlerim sizle. 45 tane beğenmişim. Bundan kendi videomu beğenmişim. Kim beğendiyse artık. Öyle. Komik olan videoları beğeniyorum genelde. Ama bazen de şarkıları beğeniyorum. Daha sonra da dinlerim diye. Bu da böyle. Şurup. Biraz şurubun dünyasını Allah. Arkadaşlar, ben şurubun dünyasına hemen abone olmalıyım. Hı. Tamam. Aa, abone olmuşsunuz. <laughs> Ya çok da ya. Arkadaşlar, bizim sahibimiz. Ablamın kanalı. Şurupçuk. Şurubun dünyası. Şurupçuk. Oraya da ördek koymuş. Şurupçuk tatlı ama. Neyse. Herkes şurup diye anlıyor ama. Ya şunu ben bir kaldırmak istiyorum. İzleme geçmişinden kaldır ha. Beklenen. Şimdi abonelikten izleyelim. Sesimi biraz kısa yapıyorum. Çok küçük ekran çekiyor bu. Mükemmel duvar çikolatası yapmış. Gamze kartı çal oynasın. <laughs> 19 dakika asansör odasını taşı. Bunun aynısı çekmişlerdi. Bir bakacağım, her gün video çekiyorlar. 2000 küsür tane. Neyse, bu uzun oldu. 10 milyon gündür video atıyorlar zaten. Bir gün, iki gün, iki gün, iki gün, iki gün. Sonunda 3 gün. Böyle oluyor. Siz en çok hangisini beğendiniz? Belki. Ya şimdi bana hatırlatacaksın. Bunlar canlı sohbetmiş. Allah, ben de sohbet edebiliyorum. Şu an video Allah Çekiyorum. Siz hala bekliyorsunuz. Tamam. Emoji. Bunu dışarıda bunları mı yollayabilirim? Vallahi. Neden bunları yollayabiliyorum sadece? İlaç şeklinde yolladım. Benimki orada. Yorumu beğenin lütfen. Niye beğenelim? Sana ne? Bak demiş işte. Cevap. Oha, bunu 10 milyon tane yapmışlar. Arkadaşlar eğer bir sonraki videomu oha dersen kaybedersin videosu eğer çekmeyi istiyorsanız abone olup like atın. 37 dakika sonra yayındaymış arkadaşlar. Tamam, onu şimdi bekleyemeyelim. Elif Sinem. Bilge Camiası. Bilge Camiası'nı izleyelim ya. Şu an seçiyorum izlemek için. Brawl Stars oynamıyorum ama işte tutuyorum burada. Böyle. Alan Beçikir. Bu da kuşumuz için şurup. Şurup için kartegiller. İşte. Arkadaşlar önceden benim ablam şurubun dünyası için buradan çekiyordu. Blackpink. Bilerek abone oldum bunları. Bunların hepsine arkadaşlar bu ara bilerek abone oldum. Ya ben şu resmimi değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar yazmak. Ya hem adımı değiştirmek istiyorum. Herkes bilir açıklamada. Toca ay <laughs> Toca ay Boca Toca Boca. Bak işte yapmıyor. 14 günde 2 kez değiştirebilirsiniz diyor. Ama sonra değiştirir. Adınızı 14 günde 2 kez değiştirebilirsiniz. Daha bilgi için edinin. Daha fazla bilgi edin. Neyse. Herkese selam. Ya şurayı ben saçma olarak buldum. Video. Her gün video atamazsam video boşluk bırakmamış video. Video. Video atamazsam bile çalışacağım.
C Bım. Tamam, oldu. Şimdi şöyle yapayım. Heh, oldu. Biraz bağıracağım. Fotoğraf <laughs> değiştir. Fotoğraflarımı değiştiriyorum. Arkadaşlar 197 oldu diye sizle gurur duyuyorum. Bu da 122 olmuş arkadaşlar. Şubun dünyasındaki en son videoyu geçtim. Sonunda 28'de en son bir bakayım. Aboneliğimden. Hemen bakalım. Çok güzel. Abone olun bakın. O 28 görüntüleme. 66, 84. Ama onun da 100 ne? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Vallahi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Şurubu geçmişim arkadaşlar. Yemin ederim şurubu geçmişim. Kendimle gurur duyuyorum. Evet. <coughs> Bu da böyle. <laughs> Videoyu sonlandırsam 13 dakika olmuş. Bir sonraki videoyu eğer oha demeden istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz.